Alo. Kim? Can. Can Tekin? Kusura bakmayın, tanıyamadım. İnsanı her gün Can Tekin aramıyor tabii. Nereye? Şey, kırk beş dakika bir saat sonra gelsem olmaz mı? Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii.
Teşekkürler.
Bu halin ne senin?
Boş ver.
Oturma. Hadi yürü.
Nereye ya?
Yürüsene. Binsene.
Niye?
İşimiz var.
Ne işimiz var?
Ya sen bin, anlatacağım ben sana yolda.
Ben yabancıların arabasını pek bilmiyorum prensip olarak.
Üstüme kusarken tanışmıştık ama değil mi? Ha? Sonra borç para alırken samimiyeti bayağı bir ilerletmiştik. Şimdi birdenbire prensip sahibi mi oldun sen? Ayşegül bin şu arabaya.
Ya ben nereden bileceğim siz sapık mısınız değil misiniz?
Ya ben senin tek lafınla sana onca parayı vermedim mi?
Tamam, verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ama belki hem sapıksınız hem bonkörsünüz. Her gün neler okuyoruz gazetede ya.
Peki tamam, ben sapık olsam seni böyle ulu orta yerde kaçırmaya kalkmam herhalde değil mi?
Yani meşhur olduğunuz için zor olabilir.
Bravo. Hadi lütfen.
Tamam arabaya bindik de nereye gidiyoruz?
Sana büyük bir iyilik yapacağım.
İyilik mi? Hayırdır inşallah.
Hayır.
Peki sizin korumanız morumanız yok mu ya? Bu nasıl bir ünlülük?
Sen takma şimdi kafana bunları. Hepsinden yeni kurtuldum. Büyük bir sürprizim var sana. Ama önce şu üstüne başına bir çeki düzen verelim senin. Ayşegül ne yapıyorsun üç saattir içeride? Bir çık, ne giydin ne giymedin göster bari.
Kızım ilgilensenize.
Bizi de içeri almıyor efendim.
Bak geliyorum ama.
Ya dur tamam çıkacağım.
E hadi. Devamın nerede senin? Teşekkürler.
Hoş geldin Can.
Hoş bulduk. Yok yok. Sen böyle gel. Gel sen. Sağ ol, ben sonra alacağım.
Can Bey, ben burada yemek yiyemem. Zaten yiyebilsem size borçlu olmam. Ayrıca bu nasıl borç ödeme ben anlamadım. Sanki siz bana borçlusunuz. Yani eğer borcumu bu şekilde ödeyeceğimi düşünüyorsanız
Ayşegül, bu hayattaki en önemli şey nedir?
nedir?
Aşktır. İnsan sevdiği için gururunu ayaklar altına alabilmeli. Bazen büyük fedakarlıklar yapabilmeli, değil mi?
Ee, öyle mi?
Hatta birbirini seven iki insan ailesi istemiyor diye evlenmekten vazgeçmemeli.
Hmm.
Murat İstanbul'da biliyor musun?
Hı?
Bir dakika. Yakanı düzelteyim.
Hadi starımızı bekletmeyin. Buyurun.
Sizi Murat'la buluşturacağım.
Hangi Murat?
Eski nişanlım Murat. Hani çok sevmişsiniz birbirinizi, aileler istememiş, ayrılmak zorunda kalmışsınız.
Ben Murat'la görüşmek istemiyorum.
Aşklar yarım kalmamalı bence ama.
Can Bey, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama siz çok yanlış anlamışsınız.
Neyi?
Öyle bir şey yok.
Ne demek öyle bir şey yok? Geldiler.
O iş yalan, öyle bir şey yok.
Yalan mı? Hoş geldiniz. İndirsene şunu.
Yok, indiremem.
Can arkadaşın kim?
Ee, biz yeni tanıştık kendisiyle. Arkadaşım Ayşegül.
Ay,
Ayşegül en yakın arkadaşlarımla tanış. Elif ve Murat.
çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Yalanı demek.
Ya özür dilerim.
Gösteririm ben sana.
Tamam. Aa!
Geçmiş olsun, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok. Kramp girdi sadece.
Biz sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Hı hı.
Hmm.
Nereden tanışıyorsunuz?
Yunanistan'dan. Hatta aynı oteldeydik.
Aynı otel.
Ha yok, ben Can'ı görmeye gitmiştim. Hanımefendiyle de orada karşılaşmıştık. Hatta sizin odayla ilgili bir karışıklık çıkmıştı değil mi? E sizin arkadaş olduğunuzu bilsem orada da beraber takılırdık.
Biz arkadaş değildik.
Arkadaş değildik. Ama hemen arkadaş olduk değil mi?
Sen de ama meraklısın.
Yalvarırım anlatma. Lütfen.
Demek gazeteci korkusuna hep böyle arka kapılardan çıkıyorsunuz ha? Allah sizin de işiniz zor ha.
Ne yaparsın, ekmek parası.
<laughs> Şuna bak, ekmek parası falan diyor adam ya. Bir anda adamı ahçı yamağı falan sanacak.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ah! Böyle anlaşmamıştık. Ben nasıl eve gideceğim şimdi? Param da yok.
Ne halin varsa gör. Her şeyi mahvettin zaten.
Ah! Ben mi mahvettim ben?
Sen mahvettin tabii. Sen nasıl bir kızmışsın ya? Nasıl bir yalancıymışsın? Oturmuşsun bir de geniş geniş anlatıyorsun ya. Yok eski sevgilimmiş de, yok annesi istememiş de, bilmem neymiş de. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya siz arkadaşınızın aşk hayatını bilmiyorsanız ben ne yapayım? Zor durumda kalınca ağzımdan çıkıverdi işte. Yoksa ben yalanı hiç sevmem.
Ayşegül, hadi git yoluna.
Hem ben sizin ne yapmaya çalıştığınızı anladım. Bu durumda siz bana ayıp etmiş olmuyor musunuz? Güya Murat'la beni birleştirip siz de Elif'le.
Yeter.
Seviyorsan git konuş bence.
Ayşegül, lütfen düş yakamdan. Lütfen.
Ben de sizi dizilerdeki gibi iyi biri sanmıştım. Gerçekten çok iyi oyuncuymuşsunuz.